Denizli'nin güzel insanları, değerli başkanım, il başkanlarım, ilçe belediye başkan adaylarım, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz saygı saygıyla selamlıyorum. Tek amacımız var. Onlarca uygarlığı barındıran bu topraklarda çağdaş, laik, demokratik hukukun üstün olduğu, özgürlüklerin dosdoğru yaşandığı güzel bir Türkiye Cumhuriyeti'nin birer onurlu vatandaşlarını en güzel hayat şartlarında yaşatmak. Belediyecilik budur. Sosyal belediyecilik budur. İşte biz de onun için geliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ü dinlemek emektir, çalışmaktır, üretmektir ve liyakattır sevgili arkadaşlar. Ve biz onun için bunda buralara adayız. Onlar ne derse desin, bizi nasıl çete yaparlarsa yapsınlar, bizim tek bir hedefimiz vardır. Şu güzel topraklarda yaşayan yurttaşlarımızın, çocuklarımızın yüzünü güldürmek, kadınlarımızın sofrasını büyütmek, emeklilerimizin, engellilerimizin, yaşlılarımızın ikinci baharını en güzel şekilde yaşatmak. Yani vatandaşlarımızı mutlu etmek için geliyoruz ve göreceksiniz. Biz üreten belediyelerle geliyoruz. Gördüler ki yirmi yıldır ısrarla dememize rağmen betonun yenmeyeceğini, domates kuyruğunda da ancak böyle vatandaşın mutlu edileceğini gösteriyorlar. Biz üretin dedik, üretelim dedik. Belediyelerimiz, insanlarımız, yurttaşımız, devletimiz üretsin dedik. Onlar da beton ürettiler. Ama bugün gördüler ki beton yenmiyor sevgili hemşerilerim. Sevgili arkadaşlar, o seçim emin olun bu seçimdir ve Mart'ın sonu bahardır. Güneşe de yüzümüzü dönüp bunları alt edeceğiz. Üreten belediyeyle insanlarımızı mutlu kılacağız. Ve buradan söz veriyorum. Pamukkale'yi gümbür gümbür de alacağız sevgili arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım.